Yasin kalede devleşti.
Ben yirmi dört yıldır futbolun içindeyim. yetmiş altı kere milli takım forması giydim. beş yıl Beşiktaş'ta büyük bir kulüpte mücadele ettim. Şu ana kadar yüz kırk altı golüm var. iki yıldır da avcılarımızın, güzel kızlarımızın hem takımındayım, hem kaptanıyım, hem de onların bir ablasıyım. Onlarla inşallah birinci lige çıkıp avcılarımızı çok güzel bir yerde temsil edip Süper Lig'de büyük kulüplerimizi bu sahada ağırlamak istiyoruz. Bizim hedefimiz birinci lige çıkıp ve şampiyon olmak. Tabii ki bazen bir inişler çıkışlar olabilir. Devre arasına biz iki sıfır geride bıraktık ama soyunma odasında şu vardı. Biz buradan çevirebiliriz. Herkesten bu cümleyi duyduğum için kaptan olarak, onların da büyük ablaları olarak da gurur duydum. Hakemlere rağmen biz üç iki o maçı çevirdik.
Evet, şu an biz de çok mutluyuz. Yani aldığımız sonuçlar sonuna kadar hak ediyor takım. Biz kesinlikle bu takım şampiyon olacak diye kurduk. Kesinlikle birinciliğe çıkacağımızı düşünüyoruz. beş hafta boyunca üstün oynadığımız maçları hepsini aldık. Bu hafta önemli bir maçımız var. Bizim için yani şampiyonluk maçı gibi bir maç olacak. Avcılarımızı bekliyoruz. Takımımızı izlesinler. Avcılar kendi takımına sahip çıksın istiyoruz. Sonuçta biz burada aldığımız başarı herkes avcılar olarak görüyor. E biz de burada gururlanıyoruz yani avcıları böyle öne çıkardığımız için. İnşallah daha da yükseğe çıkacaktır bu takım. Bazı takımlar olur, çok oyuncu alır ama takım olmaz. Bizim takımımız böyle sanki seçtik. Hepsi birbirine uyum sağladı. Çok güzel bir ortam onlara kurduk. Her şeyimiz dört dörtlük yaptık. E şimdi bakıyorum yani bir eksimiz yok. Takım çok uyumlu oynuyor. Hocamızdan tut işte sağlık ekibine kadar. Herkes birbirini tamamlıyor. Bu da başarıyı getiriyor.
dört senedir Kadınlar Ligi'ndeyiz. Başarıyla gidiyoruz. Çok iyi bir kadromuz, kaliteli bir kadromuz var. beş maçta üç gol yedik, yirmi altı gol attık. Bizim grupta gol kralı da bizim e, takımdan Gül Hanım Doğan diye bir kızımız. Takımımız harika gidiyor. Bu haftaki Sancaktepe maçını aldığımız takdirde büyük bir ihtimalle şampiyonluğa adımımızı atabiliriz. Şampiyon olduk diyebiliriz. Her hafta maçlarımızı ala ala gideceğiz ama bu haftaki maçımız çok önemli. Bu haftaki maçımızı aldığımız takdirde önümüz çok açılıyor.
Bu sene kısmet olursa birinci lig, Allah kısmet ederse Avcılar Cihangirspor'u Süper Lig'e taşımak istiyoruz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'u buraya getirmek istiyoruz. Avcılar'daki gençliğimizi spor amaçlı her yerde toplamak istiyoruz. Genç kızlarımız şu anda altyapıda doksana yakın kızımız var. A takımımızı görüyorsun, antrenman yapıyorlar. Bu soğukta da olsa eksiksiz şekilde çok iyi bir ortamımız var. Kızlarımızı hepsini alnından öpüyorum. Geçen hafta iki sıfırdan üç iki maçı aldılar. Geri iki sıfır mağluptuk, üç iki çevirdiler. Gerçekten harika bir maçtı. Sporu seviyoruz. Her şey Avcılar için diyoruz. Avcılar halkını, spor severleri maçımıza bekliyoruz. Biz burada ayrım gayrım yapmıyoruz. Biz Avcılar takımıyız. on altı tane spor kulübümüz var Avcılar'da. Ama Avcılar'ın tek bayan futbol takımı başarılı gidiyor. Bu başarılı takımın yanında kızlarımızı, takımımızı yalnız bırakmasınlar, destek versinler. Biz Avcılar'ı seviyoruz. Avcılarlı taraftarlarımız da bizi sevsinler, yanımızda olsunlar. Biz her zaman her şeyi Avcılar için diyoruz. Bütün Türkiye'ye sesimizi duyurduk. Avcıların da sesimizi duymasını istiyoruz. Bundan sonraki süreçte de Avcılar halkını, herkesi yanımızda istiyoruz.